Siz hiç tek başınıza seyahat ettiniz mi? Sizce bir anne neden yılda en az bir kez tek başına seyahat etmeli? Tek başına seyahat etmenin anlamı nedir sizin için? Benim için hayattaki çoğu şeyin anlamı çocuklardan önce ve sonra diye ikiye ayrılıyor. Eskiden olsa yine isterdim tek başına seyahati ama bu kadar tatlı olmazdı. Bu kadar buruk da olmazdı açıkçası. Duygular yoğundu. Çocukları çok özledim ve eşimle yaptığımız seyahatleri de ayrıca özlediğimi fark etmenin yanı sıra hayatımın bu döneminde seyahat yerine bana bedensel ve ruhsal olarak daha iyi geleceğini düşündüğüm kamplara gitmeyi daha çok tercih edeceğimi fark ettim. Kısa ama etkili bir tatildi. Kanalda konuştuğumuz 6 soru üzerine bol bol düşünme fırsatı buldum ve şu an önümüzdeki yıl benim için yapacaklarım ve isteklerim konusunda daha net. Tatilin en sevdiğim kısmı buydu. Yolda tesadüfen denk geldiğim iyi bir sushici ve odada bu keyfi Avrupa Yakası izleyerek yapmak benim için tam bir terapiydi. Peki sizce ben neden tek tatile çıktım? Cevabı tatilin ikinci günde gelecek.